Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir soru bir cevap bölümü için 5. sınıflarla ilgili bir tane yeni nesil tarzı soru çözeceğiz. Sorumuz kesirlerle alakalı. Hadi başlayalım. Kenar uzunlukları eşit 3 dikdörtgen aşağıdaki gibi boyanarak kesirler modellenmiştir diyor. Birinci dikdörtgen, ikinci dikdörtgen ve üçüncü dikdörtgen. Şimdi arkadaşlar sorumuzda ne diyor? Birinci dikdörtgendeki mavi bölge ile 5 bölü 8 kesri. Şimdi burada burası 5 bölü 8'miş. Şimdi arkadaşlar nereyi söylediğine dikkat edelim. Peki burası 5 bölü 8 ise tamamı 8 bölü 8 olursa birinci dikdörtgende kırmızı bölge ne olur? 3 bölü 8 olur. Şimdi bu notumuzu alalım buraya. İkinci dikdörtgendeki kırmızı bölge ile 1 bölü 4 kesri modellenmiştir. Şimdi arkadaşlar ikinci dikdörtgende bakın kırmızı bölge diyor. Birinci dikdörtgende mavi bölge demişti. İkinci dikdörtgende kırmızı bölge diyor. Soruyu dikkatli okuyoruz. Burası neymiş? 1 bölü 4'müş. Buna göre diyor üçüncü dikdörtgendeki kırmızı bölge ile modellenen kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü dikdörtgeni biz bilmiyoruz. Mesela bunun boyuna A diyelim. Bilmiyoruz ya. Yani A kesri üçüncü dikdörtgendeki kırmızı bölge olsun. Buraya dikkat ederseniz üçüncü dikdörtgen ikinci dikdörtgenden daha büyük. Yani 1 bölü 4'ü biz buraya yazacağız. Ve birinci dikdörtgenden daha küçük olduğuna göre buraya ne yazacağız? 3 bölü 8 yazacağız. Dikkat edin 5 bölü 8 değil 3 bölü 8'i yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar şıklarıma baktığım zaman her birinin paydası 24. O zaman biz de paydamızı 24 yapacak şekilde genişletelim. Neyle çarparım 4'ü? 6 ile genişletirsem olur. 8'i neyle çarpmam gerekir? 3 ile çarpmam gerekir. Ne olur? 6 bölü 24 küçüktür A küçüktür 3 kere 3 9 bölü 24 olur. Şimdi arkadaşlar A kesri neydi? 3. dikdörtgendeki kırmızı bölgeydi. O zaman A ne olacak? 6 bölü 24'ten büyük olacak. Ne olabilir? 7 bölü 24 olabilir. 8 bölü 24 olabilir. Şimdi 9'dan küçük olacağına göre başka bir değer alamaz. Şıklara baktığım zaman B şıkkı ne? 7 bölü 24 oluyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Kesirlerde sıralamayla alakalı ve dikkat gerektiren bir soru. Burada dikkat edin. Mavi bölge 5 bölü 8 demiş. Kırmızı bölge 1 bölü 4 demiş. Söylenenlere dikkat ederek soruyu çözersek doğru cevaba daha çabuk ulaşırız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf yeni nesil tarzı sorulardan bir tane soru çözdük. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.